Yepyeni bir video ile daha merhabalar sevgili dostlar. Bugünkü inceleme konumuz Keenetic'in en son çıkardığı amiral gemisi olarak da nitelendirebileceğimiz Peak DSL isimli bir modemi olacak. Bunu aslında modemin yanı sıra router, Wi-Fi mesh olarak veya VDSL, ADSL bağlantınızı sağlayabileceğiniz devasa bir internet cihazı olarak nitelendirebiliriz bunu. İçerisinde birçok özelliği barındırıyor. Eğer interneti oldukça yoğun ve tamamen internet odaklı bir iş geliriniz varsa veya herhangi bir işletme sahibiyseniz, birden fazla cihazla internet altyapınızı müşterilerinize yaymak istiyorsanız bu modem gerçekten tam da sizlere göre. Bugün günlerden 4 Temmuz sevgili dostlar. Bugün itibariyle piyasa fiyatı 1600-1700 TL civarında bulabileceğiniz bir ürün. Dediğim gibi fiyatı evet oldukça yüksek ama oldukça üst düzey, oldukça üst segment, son çıkan model olarak amiral gemisi olarak değerlendirebileceğimiz bir ürün. Birazdan da zaten tüm teknik detaylarına, yaptığı işlemlere, irili ufaklı tüm detaylara birazdan sizlere de yer vereceğim sevgili dostlar. Ama videomuza dilerseniz bir kutu içeriğiyle bakalım. Kutu detayları neler, bizleri neler karşılıyor? Bunlara da hep birlikte bakalım. Daha sonra teknik detaylar ve cihazın yapabileceklerine geçelim isterseniz. Sevgili dostlar, kutumuz oldukça büyük. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Hatta videonun ilerleyen süreçlerinde kendim yine bir keenetic modelli bir modem kullanıyordum. Bu modemi de yan yana getirip büyüklüğünü de anlayabilirsiniz. Kutumuz oldukça büyük. Bunun yanında kutu içeriğinden çıkan detaylarımız ise bir adet DSL modem, router, yani kendisi keeneticOS'la yüklü geliyor. 4 adet çıkarılabilir Wi-Fi anteni, 1 adet Ethernet kablosu, 1 adet DSL splitter, 2 DSL telefon kablosu, 1 adet dönüştürücümüz, başlangıç kılavuzumuz, garanti belgemiz kutu içeriğinden çıkan detaylar arasında. Şimdi sevgili dostlar, kısaca bir özetlemek gerekirse Peak DSL'in temel özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Videonun ilerleyen sürecinde de daha detaylı olarak bunların ne anlama geldiğini de sizlere söyleyeceğim. VDSL 35B Super Vectoring profili ile 300 megabit'e kadar DSL bağlantı hızı, çift çekirdekli 900 MHz işlemci ile güçlü bir donanımı, gelişmiş fark yaratan DSL özellikleri, AC2600 dual band kablosuz hızı, 2.4 GHz bandında 800 megabit'e kadar kablosuz hız, 4 adet 5 dBi yüksek kazançlı değiştirilebilir anten, 9 adet Gigabit Ethernet portu. Bakın altını çiziyorum, yanlış duymadınız. Bu modemin üzerinde 9 adet Gigabit Ethernet portu bulunuyor. Sevgili dostlar, en başta ne dedim? VDSL 35B profilimiz var. Bu profille beraber 300 megabit'e kadar hızı bu modemle çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Unutmadan söylemekte fayda var. Bu hız kablosuz olarak değil, tamamen kablolu olarak alabileceğiniz bir hız limiti. Bunun yanında keeneticOS tamamen kendi yazılımını, kendi altyapısını kullanıyor. Bu yazılım ile beraber güçlü donanımıyla çok daha senkron bir hale geliyor ve oldukça Kullanıcı deneyimi sağlayan bir profil karşımıza çıkıyor. Şimdi sevgili dostlar, az önce birçok özellik saydık fakat en önemli özelliklerinden birini de sizlere söylemek istiyorum. SNR marjin olayı bu modemde kullanabiliyorsunuz. Peki bu SNR marjin ne? Ne işe yarıyor Emre? Sen bunları bize söylüyorsun ama ne demek bu diyorsanız açıklamasını yapıyorum. Oldukça aslında ülkemizde işimize yarayacak bir özellik bu modemle kombine edilmiş. Şimdi ben size bunu bu örnekle pekiştireyim sevgili dostlar. Bağlı olduğunuz altyapıda, kullanmış olduğunuz serviste sürekli kopmalar, dalgalanmalar, hızda tepkisel farklılıklar meydana geliyor ve bu sizi rahatsız ediyor. Herhangi bir dosya indiriyorsunuz veya bir oyun oynuyorsunuz veya akıcı bir 4K video izliyorsunuz, bir film tüketiyorsunuz. Sürekli dalgalanma veya kopmalardan ötürü modeminiz veya internet sağlayıcınızla sürekli bu denli sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. SNR marjin özelliği de manuel olarak siz bunları yapılandırırken kopmaların, dalgalanmaların ve stabilitenin sağlanmasını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi kopmanın önüne geçtiniz, dalgalanmanın önüne geçtiniz. SNR marjinle manuel olarak bunları ayarladığınızda o kopmalar, internetteki dalgalanmalar artık o sizi çileden çıkartan bağlantı düşüklüklerini bu modem ve aslında Keenetic'in hemen hemen tüm modemlerinde de bu özellik mevcut ama tepe modelli olduğu için de yine bu özellikle oldukça yekpare çalıştığını söyleyebilirim. Bu aslında önemli bir özellik. Dediğim gibi ülkemizde bu tarz çok sık yaşanan durumlar var. SNR marjin özelliğiyle de bu detayı güzel bir şekilde kuvvetlendirdiğimiz için artık bu engeli de aşmış oluyoruz. Bir önemli detay ise kablosuz ağ. Biliyorsunuz artık hemen hemen evdeki tüm cihazlarımız kablosuz üzerinden internet bağlantısını gerçekleştiriyor ve bu modemde de oldukça güçlü bir yapıda kablosuz ağ desteği bulunuyor. Burada Dual Band AC 2600 kablosuz hız desteğini de modem içerisinde bahsetmek istiyorum sevgili dostlar. Peak DSL modelinde teorik olarak 2600 megabit'e kadar çıkıyor. Bu hızın 800 megabit'i 2.4 GHz bandında gerçekleşirken 1733 megabit ise 5 GHz bandında sunulabiliyor. MU-MIMO desteği bu modemde bulunuyor. Bu teknoloji sayesinde aynı anda birden fazla cihaza kesintisiz veri alışverişi yapmanıza imkan sağlıyor. Ev veya ofis ortamlarında biliyorsunuz yoğun kullanımlar olabiliyor. Atıyorum bir kafeniz var. Kafede anlık masanız 100-150 kişi ağırladığınızı düşünelim. Bu kadar yüklü bir cihaz bağlantısını sağlayabilmek her modemin, her yiğidin harcı değil. Bu modemle rahat bir şekilde tüm yoğun kullanımda bu MU-MIMO özelliği sayesinde sıkıntısız bir şekilde gerçekleştirebilmeniz mümkün. Zaten kutu detayında da akıllı ev ve işletmeleriniz için ibaresi de yer almış. Yani büyük bir işletmede de bu modemi kullanabilmeniz oldukça mümkün. İleri vadede çok rahat bir şekilde sizlerin tüm işlerini pürüzsüz halledebileceğini de söyleyebilirim. Şimdi 2.4 GHz bandında uzak mesafeden daha yüksek hızı kullanabiliyorsunuz bu modem sayesinde.
Normalde ortalama olarak ülkemizde satılan birçok modem 2.4 GHz bandında 300 megabit hız veriyor ama burada biz Peak DSL modemimiz ile 800 megabit hız alabiliyoruz. Bu sayede evimizdeki, iş yerimizdeki, işletmelerimizdeki daha uzak noktalardan daha yüksek hız alabilmemiz mümkün. Yine bu modemle beraber Peak DSL ile öne çıkan önemli detaylar arasında. Şimdi Wi-Fi'den konuştuk, yine kablosuz teknolojiyle alakalı söylemlerimize devam edelim. 4 adet yüksek kazançlı 5 dBi antenli olduğunu söylemiştik. İsterseniz farklı antenleri de yine bu modem üzerine takabiliyorsunuz. Yine kutu içerisinden de 4 adet canavar gibi anten çıktığını söyleyebilirim. Önceden benim kendi evimin her türlü noktasında modem çekmiyordu. Bir diş veya iki dişe hemen sinyal düşüklüğü meydana geliyordu. Ama artık burada aşağıda bakkala gittiğimde bile kendi modemimin internetine bağlandığımı görüyorum, gözlemliyorum. Aşağıya garaja iniyoruz, internet çekiyor. İki diş, hatta bazen bazı alanlarda full olarak çektiğini de görebiliyorum. Bunun yanı sıra zaten bu antenlerin dışında da 8 adet Peak DSL modelinde amplifer mevcut. Yani güçlü bir anten konumlandırması mevcutken modemin kendi bünyesinde de güçlü bir sinyal, güçlü bir menzil için yaratılmış bir amplifer olayı bulunuyor. Oldukça güçlü bir çekim gücü olduğunu da söylemekte fayda var gerçekten. Yani şu an evimizin hiçbir noktasında, hiçbir alanında bir adet sinyal düşüklüğü bile yok. Tamamen full, tam seviye olarak internetin bağlandığını kablosuz olarak kullanabildiğimizi söyleyebilirim. Şimdi videomuzun başında ne demiştik? Gigabit Ethernet portu. Şimdi biraz bu konuya değinmek istiyorum. Bu modemde sevgili dostlar tamı tamına 9 adet Gigabit Ethernet portu bulunuyor. Bazı modellerde, birçok modellerin tepe modellerinde, amiral gemilerinde 1 veya 2 ile sınırlandırılırken Peak DSL modemimizde sevgili dostlar tamı tamına 9 adet Gigabit Ethernet portu bulunuyor. Gigabit Ethernet artık ilerleyen teknolojiyle birlikte yaygınlaşacağını söyleyebiliriz. Tabii ki ülkemizde biraz bu sürecin zaman alacağını iletebiliriz ama gerçekten sadece 1-2 portla sınırlandırmamışlar. 9'una birden bu desteğin verilmesi oldukça güzel bir detay olduğunu söyleyebilirim. Peak DSL'in güzel taraflarından birisi ise sevgili dostlar bu Ethernet portlarının yönetilebilir olması. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Ethernet portlarını evdeki ağ cihazınızı LAN üzerinden internete bağlamak için kullanabildiğiniz gibi bu portları dilerseniz interneti sonlandırmak için de kullanabiliyorsunuz. Eğer bir fiber internetiniz varsa Peak DSL bunun için de uygun. Ethernet portu üzerinden fiber internetinizi de sonlandırabiliyorsunuz. Yine Yüksek hızlı evinizde bağlamanız gereken kablosuz ağ destekleyen bir durumda varsa gigabit portlarıyla da bunu sağlayabilmeniz mümkün. Link birleştirme detayı NAS cihazı olan veya birden fazla geniş bant bağlantısı olan kurumlar için kritik bir özellik. Keenetic Peak DSL'de bulunan 2 adet Ethernet portunu birleştirerek toplamda 2 gigabit'e kadar hızlar elde edebiliyorsunuz. Güzel tarafı ise sevgili dostlar, bu özelliğin hem LAN hem de WAN tarafında bize sunulmuş olması. Videomuzun başında da temel özelliklerinden bahsederken Wi-Fi Mesh özelliğinden de bahsetmiştim sizlere sevgili dostlar. Peak DSL ve tüm Keenetic cihazlar birbirleriyle Wi-Fi Mesh ağı yapabiliyor. Örneğin daha önce kullandığınız herhangi bir Keenetic router modelini menzil genişletimi moduna geçirerek yeni alacağınız bir Peak DSL ile Wi-Fi Mesh sistemi oluşturabiliyorsunuz. Peak DSL'in güzel tarafı ise VDSL ADSL modem olması hem de Wi-Fi Mesh sistemini destekliyor olması. Videonun başında da demiştim, bu modemde yok yok. Hemen hemen tüm modları destekliyor. Çok rahat bir şekilde alıp evinizde akıllı bir internet, akıllı bir ağ genişletici veya mesh sistemini sağlayabileceğiniz oldukça komplike bir ürün. Kendisine olan mesafesine göre işlemciyi daha hızlı 5 GHz ağına veya daha uzağına yayın yapabilen 2.4 GHz ağına alıyor. Bu geçiş otomatik olarak gerçekleşiyor ve tek bir ağ ismiyle bantlar arasında otomatik hız geçişi yapabiliyorsunuz. Yani bu geçişleri hiçbir şekilde hissetmeniz veya bu geçişler anında herhangi bir kopma, İnternette bir yavaşlık söz konusu olmuyor. Pürüzsüz yağ gibi bantlar arası geçiş yapabiliyorsunuz. USB portlarından bahsedelim sevgili dostlar. Peak DSL modelinde bir adet USB 3.0, bir adet USB 2.0 port mevcut. KeeneticOS yazılımı ile eklenebilir bileşenler ile USB portlarını çok fonksiyonlu olarak kullanmak mümkün. Bu portlarla neler mi yapılabiliyor? Kısaca hemen size bunları da özetleyeyim. Torrent veya medya sunucu bileşeni ile torrent dosyalarını doğrudan USB sürücüye kaydedebiliyorsunuz. Uyumlu cihazlarda hiç bilgisayarınızı açmadan dosyalarınızı kullanabiliyorsunuz. Keenetic'in ücretsiz olarak sunduğu KeenDSN alan adı ve WebDAV sunucu bileşeni ile Peak DSL'e bağladığınız USB sürücünüzü kişisel bulut depolamanıza dönüştürebiliyorsunuz. USB 3G ve 4G modemlerinizi takıp çok rahat bu modemle kullanabilmeniz mümkün. Bir mobil yazılımının da olduğunu söylemiştim videonun başında sevgili dostlar. Google Play'den veya Apple Store'dan indirebiliyorsunuz. İndirdiğinizde birçok önemli fonksiyonu bu mobil bulut teknolojisiyle yapabilmeniz mümkün. Yine Keenetic'in kendi tamamen yapmış olduğu bir yazılım ve bu da bulut tabanlı sevgili dostlar. Bununla tamamen kullanıcılarınızı yine kısıtlayabiliyorsunuz. Öncelik tanımlayabiliyorsunuz. Kim ne kadar veriyi tüketiyor, anlık veri tüketimi neler.
Mobil cihazınızdan bunları kontrol edebiliyorsunuz ve bunun yanında sevgili dostlar, modeminize biri bağlandı, iş yerinizdesiniz, eve geldiniz, herhangi biri sizin Wi-Fi şifrenizi paylaşmış. Kimin bağlandığını, hangi cihaz ismiyle oturum açtığını görebiliyorsunuz ve bağlantı sağladığını gördüğünüz anda mesela sevmediğiniz bir kişi veya beklenmedik bir hal, bir durum oluştu. Direkt bu kişiyi engelleyebiliyorsunuz. Mobil üzerinden de direkt üzerine kesik atabiliyorsunuz sevgili dostlar. Oldukça yekpare, basit bir kullanımı mevcut ve tamamen Türkçe dil desteği de yine bu arayüzde karşımıza gelen güzel detaylar arasında. Hazır ebeveyn kontrol bileşenleriyle ağınızdaki güvenliği dilediğiniz gibi yönetebiliyorsunuz. Tamamen bunlar hazır birer profil sevgili dostlar. İsterseniz siz de ufak tefek manuel ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Mesela babamızda bir iPad mevcut. Babam iPad'i kullanırken 30 megabit download'ı verebiliyorum mesela ona, ama diyorum ki upload'ı da 2 megabit ile sınırlandıralım. Asimetrik olarak da o cihaza sınırlama yapabiliyorsunuz. Trafiği istediğiniz gibi burada kullanabiliyorsunuz. Yine burada güzel detaylar arasında gelen Peak Keenetic'in sunmuş olduğu güzel bir veri. Evet sevgili dostlar, Keenetic'in Peak DSL modelli ürününü inceledik. Tüm detaylarına yer vermeye çalıştım. İnterneti oldukça yoğun olarak kullanıyorsanız, iliklerinize kadar profesyonel bir internet deneyiminiz varsa veya bunun haricinde işletmenizde yoğun olarak kullanıcılar mevcutsa bu modemi alıp çok rahat kullanabilirsiniz. Her şeyin üstesinden profesyonelce gelebileceğini söyleyebilirim. Gerek web arayüzünden, kendi keeneticOS yazılımından veya telefonunuza indirebileceğiniz uygulamadan çok rahat bir şekilde tüm detayları kontrol edebiliyorsunuz. Modemin arayüzüne çok rahat bir şekilde girebiliyorsunuz. Dilediğiniz gibi kurulum yapıp internette hemen surf yapabiliyorsunuz. Detaylarını saydım, teknik özelliklerine değindim. Gerçekten ürünümüzün içerisinde yok yok her şey içerisinde tamamen toplanmış. Devasa görüntüsüyle de zaten rüştünü ispatlayan en son çıkan amiral gemisi bir modem olarak da nitelendirebiliriz sevgili dostlar. Benim atladığım veya sizlerin merak ettiği herhangi bir detay varsa lütfen bu videonun yorumlar kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin sevgili dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.